Konya Pandemi Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Vahdettin Özkan başkanlığında gerçekleştirildi. Konya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Koç'un sunumlarıyla başlayan toplantıda H E S kodu uygulamasının yaygınlaştırılması, aşı çalışmaları, kamu kurumları ve meslek kuruluşlarında salgından koruma esasları ele alındı.
Bizim büyüklerimize altmış beş yaş üstündekilerin yüzde altmış yedisi şu anda aşılandı. Bu iyi bir oran. Bir iki hafta içinde inşallah daha iyi bir noktaya geleceğiz.
H E S kodunun yaygın ve etkili kullanılması için denetimlerin artırılacağını ifade eden Vali Vahdettin Özkan, hastalığa maruz kalmış vatandaşların dışarıya çıkmasının yüksek derecede risk oluşturduğunu ve bu durumu kontrol altında tutmak için alınan tedbirlerin etkili bir şekilde uygulanacağını vurguladı.
Maske, mesafe ve temizliğin aslında vatandaşımız geniş ölçüde alıştı buna, maskeye. Bunun bir tarz haline gelmesi açısından bu seferberliğin devam ettirilmesi önemli.
Vali Özkan bir kez daha ev ziyaretlerinin yapılmaması konusunda uyardı.
Ev toplantılarıdır, ev sohbetleridir. Bunlardan bu ara uzak durmamız yönünde bir yönlendirme yapmamız önemli.